Vallahi Oğuzhan seni severim bilirsin, ananı da severdim.
Oha be Osman Usta, yaşlı başlı adamsın, düzgün konuş be adam.
Şaka yapıyorum lan gerizekalı, bak bu zaten bana gelişi o para, ben sana bundan kar etmeden veriyorum.
Tamam usta, sen nasıl dersen bak ben sana güvenerek senden alıyorum parçaları. Başka hiçbir yere sormadım.
Sen sıkıntı etme aslanım, sanayiye geliyor musun?
Geliyorum abi, transiti yükledim, yarım saat oradayım.
Aydın görüşürük aslanım, dikkatli gel.
Tamamdır ustacım, haydi Allah'a emanet. Tıt tıt tıt. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz video hoş geldiniz. Biraz önce Osman Usta'yla görüştüm. Sanayiden transitimizi aldık. Ağzına kadar kamyon parçalarımızı yükledik. Neden? Bildiğiniz üzere arkadaşlar eski bölümlerde hurdalıktan bir tane kamyon almıştık. Onu inşallah güzel bir şekilde modifiye edeceğiz. Tam böyle bir jet paket yapacağız. Kamyon da zaten bayağı bir pasaklıydı arkadaşlar. Zaten şu anda görüyorsunuz. Lan bu kamyonun ahı gitmiş fahı kalmış ama buna ne olmuş böyle, her taraf paslanmış.
Olsan bu kamyon iki sene önce bir kaza yaptı, ondan sonra böyle burada yatıyor.
Kamyonu bildiğin kaderine terk etmişler arkadaşlar. Şuna bak, tekerlekleri falan hepsi paslanmış. Kamyonun son bölümünde, yani bu bölümde arkadaşlar güzel bir şekilde ağzına kadar faça böyle güzel bir kamyon yapacağız. Ondan sonra piyasaya akacağız. Her zaman ne diyorduk? Jettir baba. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizler için her zaman en iyisini en güzelini yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakalım kamyon nasıl olacak? Sanayide bizi bekliyor. Hep birlikte güzel bir şekilde modifiye edeceğiz. Oğlum transitte ne güzel gidiyor arkadaşlar ha. Sanayi paket biraz kirli ama olsun. Önde yine makaslık aralarımız var arkadaşlar. Şöyle güzelce makaslarımıza girelim. Transitte saplaya saplaya gidelim. Oğlum ne olursa olsun usta şoförlüğümüz sayesinde ne güzel gidiyoruz ya. Şuna bak arkadaşlar. Şuralarında şöyle makaslarımız onun on.
Senin okuduğun mektebin
Beddua ettiyse sağlam Müslümanmış arkadaşlar. Allah belamızı verdi. Oğlum biz ne zaman kendimizi övsek kaza yapıyoruz ya. Siz yine de maşallah yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Nazar çok değiyor ama her zaman ne diyorduk? Nazar etme ne olur, çalış senin de olur. Piyasaya bir gireceğiz var ya, jet piyasasının içinden geçeceğiz. Biz yaşadıklarımızı unuttuk. Siz hayallerinizi anlatın. Siz hayallerinizi falan anlatmayın arkadaşlar.
Few moments later.
Haydi bakalım arkadaşlar, sanayiye de geldik. Ne diyorduk? Prensesler masallarda, efsaneler sanayilerde yaşar. Aç kapıyı bakayım, ben geldim ben. Haydi bakalım arkadaşlar, şöyle güzelce bir sanayimize gireceğiz. Ondan sonra kamyonu modifiye etmeye başlayacağız. Sanayi bizim abi, her taraf bizden sorulur yani, sıkıntı yok. Bizim kamyon içeride arkadaşlar. Yakup Usta ne yapıyor lan? Kolay gelsin Yakup Usta. Oğlum abi ne yapıyorsun? Vallahi kamyonun parçalarını falan bakmaya geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah sağ olasın. Kolay gelsin Yakup Usta. Arkadaşlar şöyle güzelce bir içeri gireceğiz. Kamyon içeride bizi bekliyor. Hep birlikte modifiye edeceğiz abi. Hakkını veriyoruz biz bu işin ya. Şöyle arkadaşlar güzelce bir geri geri yanaştıralım da arkadaki parçaları indireceğiz ya. Siz de bir yardım edin arkadaşlar. Sabahtan beri parça yüklüyorum, parça indiriyorum. Bu nedir böyle? Uzun süredir yoktuk demişler ki öldü. Şimdi desinler kral geri döndü. Zaten ilk halini şu anda görüyorsunuz. Abi bu kamyonu öyle bir şey yapacağım ki tam böyle bir jet paket olacak arkadaşlar. Öncelikle kamyonumuza şey yapacağız abi. Motorunu V sekiz yani kurt egzoz yapacağız. Ondan sonra bağıra bağıra gideceğiz. Şunu da modifiye edelim. Rengini en son bir daha beraber bakacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şöyle hemen Altta takabileceğimiz parçalara ben bakıyorum abi. Bakayım şöyle bir abi sen ne diyorsun ya? Tamponun güzelliğine bak arkadaşlar. Böyle bir dip basık yaparsak daha da iyi olur. Hani her zaman biz ne diyorduk? Sürtmezse sıkıntı paket olacak arkadaşlar. Bayağı güzel olmasını düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar kromlu falan değil de normal tamponlarımızı falan takalım abi. Harbiden de bayağı güzel duruyor arkadaşlar. Geldik şimdi ön kısma. Ön kısım boyanabilir var arkadaşlar. Şöyle güzelce bir siyah karışım bir şey yapacağım ben. Bakayım şöyle bir abi. İlk başta şu olur arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben her zaman gerçekçi modifiye ediyorum. Onun için gerçekçilik açısından böyle güzel işler yapacağız. Siz ooo abi çok iyi değil mi ya? Ama arkadaşlar biraz sanki sırıtıyor gibi. Onun için şöyle bir bakalım abi. Aynen güzel. Şimdi arkadaşlar en büyük eksiğimiz neydi? Önde Scania yazmıyordu abi. Öne Scania yazsın da ekleyeceğiz. Siz sıkıntı etmeyin. Hatta şöyle bekleyelim arkadaşlar. Bak bak bak. Dert var gelir geçer. Scania var deler geçer arkadaşlar. Tabi her zaman ne diyor? Bizim dertler geçmiyor yani. O da ayrı bir konu arkadaşlar. Oğlum süper müper bir şeyler yazıyor lan. Harbiden arkadaşlar var ya, tam böyle bir jet paketti. Ben bu Scania yazılarını beğenmedim. Onun için stok, yani kendimin olduğu Scania yazısı olsun arkadaşlar. Şöyle bir ooo bunlar ne? Bu arada videoya kısa bir ara veriyorum. Çünkü arkadaşlar mod Blade bin dokuz yüz yetmiş dört kral, teşekkür ederiz. Bize modu ulaştırdı. Scania modifiye modu. Scania'nızı istediğiniz gibi modifiye ediyorsunuz. Yine açıklamada modu indirebileceğiniz bir YouTube kanalı bırakıyorum. Oradan modu indirebilirsiniz. Discord sunucumuzda da yine arkadaşlar direktmen ulaşabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim de. Arkadaşlar bunlar ne ya? Ya bunlar aslında güzel şeyler de. Ben arkadaşlar gerçekçi sevdiğim için bunlara pek şu an yanaşmayacağım yani. Böyle bir arkadaşlar yine bunlar plastik olsun abi. Tam böyle biz her zaman hani abartı değil de yakışanı yapacağız arkadaşlar. Kamyoncu yani yakışan olacak abi. Göze yani sırıtmayacak. Şöyle arkadaşlar bakalım. Ben şöyle bırakmak istiyorum. Şimdi şuraya da güzel bir Erbaalı yazalım arkadaşlar. Erbaalı Tokatlıyız kardeş yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi geldi farlarımıza. Kamyon modifiyesi kaldığı yerden devam ediyor. Altta bir şeyler var mı arkadaşlar? Yeni bir şeyler gelmiş mi diye bakıyorum. Şöyle bakalım abi üst kısma. Üst kısma ne takabiliriz? Ben arkadaşlar yakışanı yaptığımız için biraz böyle seçerek yapmaya çalışıyorum doğruyu söylemek gerekirse. Haydi bakalım oğlum. Bunu da söyleyeyim, bakın böyle bol slotlu seçenekleri de var. Siz istediğinizi yapabiliyorsunuz abi. Böyle işte çakarlar makarlar arkadaşlar. Yani ekleyebileceğiniz bir sürü seçeneği var. Onu da söyleyeyim. Hani siz kurcalaya kurcalaya vuracaksınız. Oo abi siz kurcalayın ya. Bayağı güzel seçenekleri var. Arkadaşlar takacak bir şey bulamadım. İdareli konu için böyle bir şey de takacağız. Onu da söyleyeyim. Şöyle bir arkadaşlar güzelce bir farlarımızı falan da takalım. Vallahi olsun da güzel dursun ya. Şöyle hadi bakayım şunu da tak oğlum. Ve şimdi geldik en önemli kısmı arkadaşlar. Arkaya bir tane dorse gibi bir şey takmamız lazım. Yoksa jete kalkamayız yani. Onu da söyleyeyim. Nereden takılıyor lan bu? Bakayım arkadaşlar. Aa bu üstte şey takıyor. Şöyle üstte biraz şapkamız kalkık olsun arkadaşlar. Bak kalkık olduğu zaman birazcık havalı duruyor. Arkaya bir dorse gibi bir şey bağlamamız lazım. Yoksa sıkıntı çekeceğiz. Nerede bizim dorsemiz ya? Heh, sonunda bulduk arkadaşlar. Kapalı var. Şöyle var. Bunlardan var arkadaşlar. Hangisini seçsek? Bayağı kararsız kaldım. Heh, böyle iyi arkadaşlar. Frigo olsun. Hem böyle bir güzel jete de kalkarız. Arkaya muzumuzu falan da yükleriz. Sıkıntı olmaz. Geldik şimdi en önemli kısımlardan birisi jantlar arkadaşlar. Jantlar ve tekerlekler. Oo, bayağı güzel Şeyler var arkadaşlar. Ama biz yine tabi yazısız ve sadece lastik yana olacak arkadaşlar. Çünkü sadece yanaklı daha güzel yakışıyor da. Tam bir Jet Edition oldu. Sen ne diyorsun ya? Harbiden arkadaşlar çok güzel durmuyor mu? Şunları da arkadaşlar hemen şöyle bir lastiklerimizi bulalım. Arka kısımlara. Oğlum arkada kapaklar falan var arkadaşlar. Abi çok güzel şeyler var ya. Vallahi arkadaşlar bak. Zaten modifiyeli kırmızı bir şekilde görüyorsunuz. Bayağı hoş ve parlak durdu. Bir sürü seçeneğimiz var ama biz gerçekçi takılacağımız için arkadaşlar böyle güzelce bir gerçekçi bir Scania işi bir şeyler yapacağız. Şunun üstüne bir kapak atabilir miyiz? Şuraya değil. Bir tane böyle fırfır gibi bir şey bulabilirsek. Fırfır varsa iyi olur da fırfır var mı acaba? Ha bak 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 şu güzel. Şunun kırmızısı olsun. üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun. Şuraya yan kapama ekler miyiz? Oo, abi tam böyle bir Jet Edition olmadı mı ya arkadaşlar ya? Bayağı hoş ve güzel durdu. Bak bak kamerada takabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta birazcık farklılık olsun. Bu seferlik kameralı olsun arkadaşlar. Kameralı kamyon olsun yani. Aynamız olmasın yani. Ne var ki yani bu sefer de böyle olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle ben size bir kamyonu göstereyim. üç aşağı beş yukarı böyle oldu. Birazcık sade oldu. Biraz böyle ışık takabiliriz aslında da. Bilmiyorum taksak mı ya? Şuraya arkadaşlar birazcık V L E D çekelim ya. Hadi arkadaşlar madem elimizi attık şöyle güzelce bir V L E D'imizi çekelim. Ne de olsa V sekizin sesini kükreye kükreye gidecek yani arkadaşlar. Tam böyle bir jet paket oldu. Boş olmadı ya kardeşim. Şu alta da arkadaşlar kaç tane ışıklarımızı atalım. Bayağı güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz da? Buraya da güzelce maşallah yazdım mı? Tam böyle bir bize jet aleme der. Kamyonun rengini değiştirmeyi unuttum arkadaşlar. Rengine de şöyle bir ayar çekelim. Mavi birazcık yapmacık duruyordu abi. Abi kırmızı da olabilir, sarı da olabilir. Abi kırmızı tam bir şeytan gibi değil mi ya? Bak şuna bak. Zaten jantlarımız da kırmızıydı arkadaşlar. Araba tam böyle piyasa edition oldu. Ben şöyle bir yakından göstereyim. Yorumlarda kesinlikle nasıl olduğunu yazın abi. Maşallah falan yazıyor. Erbaalıyı falan yazdık. Bayağı hoş ve güzel. Şimdi bunun sesini de dinleteyim. Ondan sonra abi videomuzu bitirelim. Hazır mısınız? Kamyonumuzun marşını yapacağız. Zaten arkadaşlar gördüğünüz üzere artık kameralı kardeşim. Aynaları yok. Hadi şöyle camlarda birazcık indirelim. Ya Allah bismillah. Ey maşallah ey kükrüyor kükrüyor. Modlarda emeği geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuzda indirme linklerini bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet. Bay bay.